SavePlay'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android telefonlarda rootsuz yani video çekmeyi göstereceğim. Aslında kanalımızda bu video vardı ama yani o bilgisayara bağlayıp oluyordu. Şimdi size bunun yani direkt telefondan olanını göstereceğim. Öncelikle Google Play'e giriyoruz. Kaydetmeyi güzel. Ardından buraya SCR yazıyoruz. Şimdi gördüğünüz SCR Free Recorder'ı indiriyoruz arkadaşlar. Ben daha önce indirmiştim. Ama bunu indirdiğimizde zaten bize şey diyecek. Açtığımız zaman root gerekiyor falan filan diyecek. Onun için de tarayıcıya giriyoruz. MG yan yazıyoruz arkadaşlar. Yok, internette işte fark etmez. Şu ilk ya Çince veya Japonca mı Korece işte yabancı siteye giriyoruz. Zaten burada direkt yeşil şey çıkıyor. Yeşil şey yeşilden indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için bir daha indirmiyorum. Ardından telefonunuza şu gelecek. Root. İçine giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten ilk başta buradan root demeniz lazım. Ben dedim ama hala yok gösteriyor. Şu tuşu arda arda basın böyle. Bekle olmaz, tekrar deneyin. Böyle beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben yaptım ama bir daha yapayım sizin için göstereyim. Bekleyelim. Ama neyse işte olmuştur herhalde. Ardından zaten bize bir şey, tamam. Sağ ol, teşekkür ederim. Kapan. Ardından bize King User diye bir şey oluşacak. King User bende şey olduğu için bir daha açmayayım ya. Sıkıntı falan filan çıkar en azından. Ya, o yoksa bile zaten otomatikman oluyor. Ardından ya tekrar rahatça SCR'ye girebiliriz. Root istemez, direkt girer. Şimdi ben tekrar girersem videoyu kapatır. Neyse, bu video bu kadar. Bir sonraki bölüm videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenin ve abone olmayı unutmayın.